Evet arkadaşlar, Fark Etmez kanalından herkese merhabalar. Ben Mustafa Kutluhan. Bugün sizlerle beraber bir oyun incelemesi yapmak istiyorum aslında. Oyunumuzun adı gördüğünüz üzere Fall Guys. Fall Guys geçtiğimiz aylarda çok popüler olan, işte Steam'de en çok indirilen oyuna dönüşen bir anda bir viral oyuna dönüşmüş durumda. Oyun olmuş durumda. Herkesin oynadığı, Twitch'teki bütün yayıncıların neredeyse oynadığı ve bayağı da kompetitif şekilde, yani hırslı şekilde kazanma odaklı oynadıkları, kaybedince sinirlendikleri bir oyun haline dönüştü. Şimdi bu Fall Guys nedir? Hemen size anlatayım. Niye bu kadar popüler oldu? Nasıl bu kadar kişi tarafından sevildi? Fall Guys aslında hayatta kalma oyunu PUBG gibi ama onun Wipeout'a dönüşmüş hali bence. Survivor ve Wipeout'a dönüşmüş hali. Gördüğünüz gibi oyunun trailerında belirli engeller var, belirli aşamalar var. Totalde 60 kişi başlıyorsunuz oyuna. Bu aşamaları geçerek, ilerleyerek şu şekildeki tacı takıp kazanabiliyorsunuz oyunu. O yüzden de hayatta kalma oyunu şeklinde değerlendirdim ben bu oyunu. Yani öyle de geçiyor zaten. Battle Royale şeklinde geçiyor oyun. Bu kadar tutulmasının, bu kadar sevilmesinin, bu kadar viral olmasının sebebini de ben şuna bağlıyorum. Gerçekten kazanması çok zor. Kişi sayısı çok olduğundan oyun eğlenceli ve basit duruyor aslında. Şey anlamında, efekt anlamında falan çok basit. Nasıl Flappy Bird bir anda viral olmuştu, herkes oynuyordu. Aslında oyunun kattığı hiçbir şey yoktu. Daha çok sinirlendiriyordu sizi. Bu da onun gibi bir şey. Arkadaşlarınızla girip işte eğlenebileceğiniz, oynayabileceğiniz bir oyun şeklinde. Gördüğünüz gibi zaten eğlenceli de bir oyun. Bu şekilde oynana oynana Twitch yayıncıları tarafından ünlü insanların da oynayıp reklamını yaptığı bir oyun şekline dönüştü. Bu sayede de bayağı popüler oldu. Aslında oyun yapımcıları çok fazla tanınmış bir şirket değiller ama bu oyun bir anda patlayıverdi yani. Bu şekilde Fall Guys için söyleyebileceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kısa bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Winner olun. Hoşça kalın.